Merhaba. Bu meditasyon hücrelerinin kendi bilgeliğini hatırlaması ve bedeninin doğal şifa gücünü harekete geçirmesi için hazırlandı. Lütfen şimdi rahatça uzan ve gözlerini nazikçe kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Bir kez daha burnundan derin bir nefes al ve ağzından gevşeyerek bırak. Her nefesle birlikte tüm bedenin biraz daha gevşiyor. Gevşemeyi hisset. Biraz daha yumuşuyor. Sadece hisset. Ayak parmaklarından başlayarak sıcak, huzurlu bir enerji yukarı doğru yayılıyor. Ayaklar, bacaklar, kalçalar, karın bölgesi, göğsün, omuzlar, kollar, eller ve başın. Tüm bedenin şimdi huzurla sarmalanmış durumda. O huzuru hisset. Ve şimdi içten bir niyetle bu cümleyi söyle. Şifaya niyet ediyorum. Hücrelerimin iyileşme gücünü şimdi aktif hale getiriyorum. Hisset. Şimdi içindeki milyonlarca hücreye doğru bir yolculuk yapıyoruz. Bu içeri doğru bir yolculuk. Hayal et, her hücre seni duyabiliyor.
Ve şimdi onları birer birer selamlıyorsun. Her birini selamla. Sevgili hücrelerim, sizi görüyorum. Size teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Ve şimdi birlikte şifalanıyoruz. Bu kelimeleri kalbinden söyle ve onların altın bir ışık gibi hücrelerine ulaştığını hayal et. Hisset. Şimdi kalbinin merkezinde bir ışık beliriyor. Altın renginde. Sıcak, yumuşak bir ışık. Bu ışık şimdi tüm vücuduna yayılıyor. Kan hücrelerine ulaşıyor. Tam da ihtiyacı olduğu kadar. Beyaz kan hücrelerin güçleniyor. Kırmızı kan hücrelerin saf yaşam enerjisiyle doluyor. Trombositlerin dengeleniyor. Tüm sistemin yeniden uyumlanıyor. Ve şimdi şu kelimeleri zihninde tekrar et. Benim bedenim her gün kendini yeniliyor. Hücrelerim mucizevi bir zekayla çalışıyor. Ve ben tam şifaya açılıyorum. Derin bir sessizliğe geçiyoruz şimdi. Bu sessizlikte bedenin kendini onarmaya başlıyor. Şimdi onarma zamanı. Şimdi şifalanma zamanı.
Her nefes bir şifa dalgası gibi tüm hücrelerine ulaşıyor. Sadece hisset. Ve şimdi içten bir güçle söyle. Şimdi ve burada şifa benim içimde doğuyor. Her hücrem sevgiyle ve ışıkla doluyor. Bedenim bilgeliğini hatırlıyor. Ve ben sağlıkla, güvenle bu yolculuktayım. Yavaşça bu içsel yolculuktan geri dönmeye hazırlan. Işık hala içinde. Bu ışık hücrelerini sarmalamaya devam edecek. Derin bir nefes al ve verirken bedenini hisset. Ayaklarını, ellerini yavaşça kıpırdat. Hazır olduğunda gözlerini aç. Ve şimdi bu şifa halini yanında taşı.